Merhaba arkadaşlar, Forza Horizon Süper 7 sıra dışı rampaların bir başka bölümüyle karşınızdayız.
In 400 meters, turn left.
Şimdi rampalar buz üzerinde. Kapıdan geçelim. Karşımızda bir rampa. Umarım atlayışımız güzel olur. Uçalım. Çok iyi. Gidiyoruz bakalım. Hop, kenardan düşeceğim sanki. Aman. Çok iyi be. Burayı kurtarabilir miyim? Evet, zor da olsa yaptık. Şimdi atlayışımıza geçelim. Aman, bir boşluk varmış. Fark etmedik orayı. Arada bir boşluk var. Umarım güzel atlayabiliriz. Çok iyi. Rampayı tutturabileceğiz mi? Evet. Finish'e az kaldı. Ah, kontrolü kaybettim yalnız araçtan.
400 meters, you will arrive at your destination.
Çok çekme yapıyor sağa sola. Bir başka bölümde görüşmek üzere arkadaşlar.